Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz. Bugün sizlerle yine Özdebir'in Ocak ayında yapmış olduğu sınavın 3. partı yani 3. 10 soruluk kısmını çözümlerini yapacağım arkadaşlar. İlk iki partta 10'ar soru çözmüştük. 20 soru, bir de burada 10 soru çözeceğim. Şimdilik bitirmeyi düşünüyorum ama eğer yorumlar kısmından devam etmemi isterseniz devam edebilirim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar, bir manav kilogramı 3 ve 4 TL olan iki farklı türde domatesin 3 TL'ye aldığı 60 kiloluk domatesin 48 kilosunu satıyor. Yani şimdi şuraya yazalım. 3 TL'lik normalde 60 kilogram domatesi var. Ama 48 kilogramını satıyor. Şimdilik bunu bir kenara yazalım. 4 TL'lik olanın da %20'sini. Ben yüzde bilmediğim zaman hep 100x kilogram diyorum. Bunun da 20x kilogramını satmış. Öyle düşünelim. Peki. Şimdi bize diyor ki elindeki tüm domatesin yarısını satmış oluyor. Şu satıldı. Şu da satıldı. Peki. Tüm domates 60 ile 100'dü. Yani 60 artı 100x'in yarısı 48 ile 20x'e tekabül ediyormuş. Peki buradan içeri dışarı yaparsak herhalde x'i bulmamızı hedefliyor. Burası 40x yaptı arkadaşlar. 60'a da 100x. 40x'i bu tarafa attım eksi olarak. 60'ı da o tarafa attım eksi olarak. Her tarafı 60'a böldüm. Peki. Şimdi arkadaşlar şurayı 12'ye böldüm. 12'ye böldüm ve burayı da 12'ye böldüm. 6'ya da bölebilirdiniz. Şimdi arkadaşlar bize ne soruyor ona bir bakalım. Bize diyor ki yaptığı gelir, yani o satıştan. Şimdi arkadaşlar 3 TL'ydi değil mi? 48 kilo satıyor ama. O zaman 3 çarpı 48 buradan kazanacak. Artı 4 TL'den satıyordu. Çarpı x'i biz bu arada ne bulduk? Şuraya yazalım. Yani 20 çarpı 3 bölü 5. Şöyle sadeleştirelim. Arkadaşlar 12 kilo da ondan satıyormuş.
Burayı çarptım arkadaşlar 144. Burayı çarptım 48. Toplarsam da 192 TL kazanıyor diyebiliriz. Cevabımız da Denizli. Yani burada önce bilgileri yazdım ki net bir şekilde görmek istedim. Ardından da sorunun çözümünü yapmış oldum. Evet arkadaşlar, bu tamamen bize adımlarda söylenen şeyleri yapmayla alakalı. Şöyle bir yazalım önce. Şöyle bir yazalım. Bize şöyle bir şey vermiş. Ardından diyor ki adımları sırasıyla takip et ve yeni bir şifre oluştur. Diyor ki şunu sil. Yerine bu üçlüyü yazacaksın. Şunu mesela şurada siliyorum arkadaşlar. Yerine üçlü yazıyorum bakın. Şu üçgen şu. Aynı şekilde o zaman şunu da silmem lazım. Yine yuvarlak üçgen bu. Yani bu birinci adımda dediği şeyi tamamladım. İkinci adımda diyor ki şöyle bir sıralama görürsen bu sefer de şunu yaz. Arkadaşlar öyle bir sıralama görüyorum şurada. Öyle bir sıralama görüyorum şurada. Başka da yok. Yani buna, buna, buna karışmıyorum. Ama bunu sil diyor. Şunu yazacaksın. Yani yuvarlak, dikdörtgen, yuvarlak yazdım. Sonra yuvarlak, üçgen ve devam et. Ama şu sıralama ha. Yani o yer değiştirince onu da yazın demiyor. Şimdi üçüncü ve son adım, istiyorsanız rengi değiştireyim ki biraz daha net olsun. Bu sefer de şöyle bir üçlü göreceksin diyor. Bakalım öyle bir üçlü var mı gerçekten? Mesela şurada var. Başka var mı? Bir de şurada var. Şimdi onları sileceğim. Yerine şunu yazacakmışım bu sefer. O kırmızı olan şeyi sildim, yazdım. Mavi olanlara karışmadım. Kırmızı olanlara sildim, yazdım. Mavi olanlara karışmadım. Şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Herhalde şıklarda böyle bir şey istiyor bizden. Var mı böyle bir şey? Yani evet, sanki C şıkkı bize bunu veriyor. Yani arkadaşlar sadece söylediği şeyi yazma. Yani korkulacak bir soru olduğunu düşünmüyorum. Yeter ki yanlış anlamayalım. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü sorumuza. Bu partın üçüncü sorusu. Şimdi arkadaşlar bir makineye 15 saniyede bu ürün konuyor. 10 saniye sonra montaj aktarması yapılıyor. Ve makinede mesela A ürünü için 20 saniyede bu boyama işlemini gerçekleşiyor. 20 saniye bu A makinesi için. Yine o aynı 15 saniye 10 saniye ama B içinde 60 saniye, o da B için. Yani buradan şunu söyleyebilirim. A'nın bu ürünün oluşması için geçen süresi 45 saniyede ürün çıkarabiliyor. Burayı da toparladığımızda arkadaşlar B için de 85 saniye sürüyor desek herhalde çok da yanlış olmaz.
Toplam 40 tane. Şimdi ben dedim ki x tanesi buradan gelsin. O zaman 40 eksi x tanesi de buradan. Her biri 45 saniyesi x ile 45'i çarparsak toplam süreyi oradan. Aynı şeyi burası için yaparsak 85 ile de 40 eksi x'i çarparsak toplam sürenin 40 dakika ama bizde saniye olduğu için 40 dakika kaç saniye? Arkadaşlar 1 dakikanın 60 saniye olduğunu biliyorsunuz. Yani 40 dakikanın da kaç saniye diye şuradan bulursanız içler dışlardan 2400 saniye olduğunu görürüz ki şunu yazmaya gerek yok artık çünkü birimler aynı. Şimdi arkadaşlar işlemimizi doğru yaparsak şuna şunu çarptım arkadaşlar. Yani 85 ile 4'ü bir kenarda çarptınız. Arkadaşlar 3400 yapıyor herhalde. Eksi 85x ve 2400. Arkadaşlar şu ikisi eksi 40x ya öbür tarafa attım. 2400 de bu tarafa atınca eksi olarak orası da 1000 oldu. Şöyle gitti. Her tarafı 4'e bölersem 25 tanesi A ürününden, o zaman bize zaten kaç tanesi A ürününden diye soruyor. X demiştik. Onu da 25 diye bulduk. Zor bir soru gibi duruyor ama aslında o ilk yazdığım A ve B için geçen süreleri doğru kurarsak aslında çok da zor bir soru olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar birinci bölüm ve ikinci bölüm diye bir sınavda biri 20 sorudan, ikinci bölümünde 30 sorudan oluştuğunu söylüyor. Peki. İlk bölümdeki soruların %60'ını yani 20'nin %60'ı şöyle sadeleştirdim. 12 tanesini doğru cevaplıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İkinciyi bilmiyorum ama tüm sorularında %72. Şimdi arkadaşlar tüm soru 50 değil mi? Hani 20 birinci bölüm, 30 da ikinci bölüm. %72'si bakalım. Şimdi şununla şu 2, bunu da 2'ye bölersem arkadaşlar toplam 36 soruya doğru. 12'si yukarıdaysa 24 doğru da aşağıdan gelmeli ki hani toplam 36 yapsın. Burada öyle istiyor çünkü. İkinci bölümün yüzde kaçı doğru? Yani 30 sorunun 24'ü doğruysa acaba bu yüzde kaça tekabül ediyor? Soru tam olarak buna döndü. 100 çarpı 24, 30 çarpı x, 1 0, 1 0, şu 3'te şunu 8 yapsa 8 kere 10'dan %80 olduğunu söyleyebiliriz ki tamamen yüzde sorusu aslında çok da işlem olarak karmaşık bir soru değil. Evet arkadaşlar geldik şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle duraklarımızı şöyle bir yazalım. Duraklarımızı şöyle bir yazalım. 9 tane durak varmış. 9 tane durak varmış. Durağa boş yolcuyla gelmiş. Yani boş. Hiç yolcu yok. Diyor ki orada şurada özeti geçeyim size. Çift olanlarda yarısı iniyor ama kimse binmiyor. Tek olanlarda da hep iki yolcu araca biniyor. Yani bunu hedefle. Çift olanlarda yarısı iniyor, kimse binmiyor ama tek olanlarda da iki kişi biniyor. Peki. Şimdi biz ilk durakta yolcuların tamamını aldı. Şimdi arkadaşlar bu durağa geldi. 2x aldı mesela. Aldı. Sonra çift ya şu 2. Yarısını indirdi. O zaman yarısı kaldı. Şimdi bu 3 tek ya x'ti. Burada 2 kişi bindi. Şimdi bu 4'e geçecek ya. Yarısı inecek. O zaman yarısı da binmiş olacak. Yani yarısı kalmış olacak otobüse. Daha doğrusu öyle ifade edeyim. Yani x artı 2 bölü 2. Arkadaşlar şu sayının bize 6 olduğunu söylüyor. Biz oradan x'i bulalım ki bence bir daha kuralım ve ondan sonra daha rahat işlem yapalım. Hemen buradan içler dışlar yaptım. X artı 2 12. X de buradan 10. Şimdi arkadaşlar bir daha kuralım şunu. Şurada bir kenarda bir daha kuralım. Bence daha rahat işlem yapacağımızı düşünüyorum. Hani sayılar netleşecek şimdi karşımızda. Peki. Şimdi arkadaşlar 10'du ya. Birinci de 20 bindi. Bu 2 numaraya geldik. Yarısı indi. O zaman 10 kaldı. Üçüncüye geldik. Tek ya. 2 kişi biniyor. 12. Buna geldik. Yarısı iniyor. O zaman yarısı kalıyor. Gerçekten doğru olduğunu şurada şimdi anlayın. Arkadaşlar tek ya 2 kişi biniyor. 8. 4, 6 ya yarısı iniyor. 4 kişi kalıyor. 7 ya tek ya 2 kişi biniyor. Çift ya yarısı iniyor. O zaman son kısma gelirken en son 2 kişi de oradan binse 5 olacak ama son durağa gelirken kaç kişi var diyor. Yani son o 9'a gelirken kaç kişi var diyor. Yani 9. durakta toplam kaç kişi var demiyor. Yani çünkü orada 9'da da 2 kişi binecek. Onu istemiyor. Şıklarda da koymuş. O yüzden burada bence en büyük çeldirici bu. 9. durağa geldiğinde arabada kaç kişi var diyor. Lütfen oraya dikkat edin. Evet arkadaşlar geldik 26. sorumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tabloda işte A için 2 kilogram üretim süresinin 6 dakika ve yapılan karında 200 olduğunu söylüyor. İşte B için 3 kilogramlık ve üretim süresinin 4 dakika ve karında 150 TL olduğunu söylüyor. Sonra da şunu söylüyor. Toplam 260 kilogram ham madde için A ürünlerinin toplam üretim süresiyle B'nin toplam üretim süresi eşit. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki elimizde 2 kilogram ya. 10 kilogram olsa kaç tane A'lık ürün üretilir? 5 tane değil mi? Niye? Onu 2'ye bölüyorsunuz. Öyle yapalım. Şimdi biz X kilogram A için kullanalım ama bölü 2 yaparsak işte adedi buluruz. Ama her biri 6 dakika ise bir de bunu 6 ile çarparız ki süreyi bulalım. Bu eşitmiş. Şimdi x kilogram demiştik ya. O zaman geriye 260 eksi x kilogram ama onu da o zaman 3'e böleceğim. 3'e böleceğim ki adedi bulacağım. Ama her bir adette 4 dakika, işte süreyi ancak böyle bulabilirim. Yani kilogramı 2'ye bölüp adedi bulup süreyle çarpmak. Süreler eşit diyorsa bunu yapmak zorundayız. Şunlar şöyle sadeleşti. Burası 3x. Şunu şöyle yukarı çarpayım arkadaşlar. Öyle dağıtayım. Yani öyle yazarsak sanki daha iyi olacak. Orası 1040 eksi 4x. Burası da 3. İçer dışarı yaptım arkadaşlar. 9x 1040 eksi 4x. Eksi 4x'i öbür tarafa attım. 13x yaptı. Her tarafı 13'e bölerseniz arkadaşlar 80 yapıyor. Yani A için 80 kilogramlık bir ham madde, B için de 260'tan çıkarırsak 180 kilogramlık ham madde ama adet olarak bu her biri ikişer ikişer ya, 80'i 2'ye bölerseniz 40 adet, bu 180 her biri üçer üçer malzeme harcıyor ya, 3'e bölerseniz de 60 adet ama her biri 200 TL kar yapıyor. Yani buradan 200 TL, buradan da 150 TL. İşte bizden kazanılan karı soruyor, söylüyor arkadaşlar. Burası 9000 yapıyor. Toplarsak arkadaşlar 17.000 TL'lik kar olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani burada amaç o kilogramı, toplam 260 kilogramı nasıl devreye sokabileceğimiz. Eğer onu devreye sokabilirseniz ki sokabildik o bölme işlemleri kısmıyla, yoksa bu soruyu çözmek gerçekten sıkıntı yaratır. Evet arkadaşlar, 27. sorumuza geldik. Şimdi arkadaşlar burada 8 tane şehrin konumu var ve komşu olanlar aynı renge boyanmadan en az kaç farklı boya gerekir? Boyaları biz kendimiz söyleyeceğiz. Mesela şuna mavi boya attınız ya. Şunlar hep komşuları. Bunlara mavi atamıyoruz. Hani öyle düşünelim. Şimdi mesela buna da kırmızı attık. Buna mavi atamam ama mesela kırmızı attım ya. O onun komşusu değil mesela. Ona kırmızı atabilirim. Hani şunlar yan yana aynı olmadığı sürece sıkıntı yok. Ama şimdi bunu şu ikisinin de komşusu. Mesela buna ikisini de atamam. Buna da mesela yeşil atayım. Şimdi arkadaşlar şu Yeşille kırmızının komşusu ama mavinin komşusu değil mesela. Ona mavi atayım çünkü en az sayıda kullanmak zorundayım. Şimdi şurası mesela kırmızı ile yeşil. Şu maviye komşu değil mesela. Şurası mavi olsun. Burası yeşille mavinin komşusu. O zaman kırmızı olabilir ama şurası arkadaşlar hem kırmızının hem de mavinin komşusu. O zaman o da yeşil olsa mesela sıkıntı olmaz. Herhalde bir mavi kullandım. Kırmızı, bir de yeşil renk kullandım. Yani toplam aslında 3 renkle ben burayı gönül rahatlığıyla boyayabilirim. Renklerin nereye geldiğine çok takılmayın. Sadece komşu olanların aynı renk olmamasına takılın ve en az kaç farklı renk olması önemli. Yani siz farklı farklı renkleri verebilirsiniz. Ben mavi, kırmızı ve yeşil diye düşündüm. O yüzden arkadaşlar komşular aynı renk olmasın. Onun dışında hiçbir sorun yok. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar herhalde sınavın en zor sorusu bu desem yanlış olmaz ama zaman alacağı için şöyle. Şimdi arkadaşlar önce şöyle yazıyorum. Beyaz, sarı ve mavi diyor ki 2'nin, 3'ün ve 5'in pozitif tam sayı katlarıyla ama toplam 30 tane tabak alacak. Yani bir garson 30 tane tabak taşıyacak ama 2'nin, 3'ün ve 5'in pozitif katlarıyla olacak bu iş. Bir tane de mesela örnek vermiş. Bunu kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi ben dedim ki hani 5'in katı ya mavi. Oradan gidelim. Bir tanesini hep böyle sabit tutalım. Şimdi bu mesela 5'in 5 katı olsun. 25 olsun. O zaman diğerlerine 5 kaldı. İşte 2 buna, 3 de buna. Hani şu ikisini birer kat, bunu da 5 kat aldım gibi düşünelim. Toplam 30 olsun. Arkadaşlar burada şöyle bir şey görmemiz lazım. Beyaz ve sarı içinde biri 2'nin biri de 3'ün katı ya. O kek 6'nın katı. Yani bunlar biri 6 azalıyorken diğeri artı 6 artıyor diyebilirsiniz. Ve buradan yürüyeceğiz. Yani sorunun çözümü burada gizli, yoksa sayıları tek tek düşünmek gerçekten çok zaman alacak. Şimdi burada 6 arttırma 6 azaltma yapamıyorum. Mesela bunu 6 arttırsam bu 6 azalmaz, negatif olur. O zaman bu ihtimal başka ihtimali yok. Mesela 5'in katı 20. Şimdi 20'yi düşünelim arkadaşlar. Elimizde 2'nin ve 3'ün katı olacak. Elimizde 10'luk bir şey kaldı. Mesela 6'ya 4 olsa işte 3'ün ve 2'nin katı. Şimdi bunu 6 azaltsam mesela bu 6 artar ama bu 0 olur. Olmaz. Öyle bir şey istemiyor. Bunu 6 arttırsam bunu azaltamıyorum. Demek ki bununla da ilgili başka ihtimal yok. Şimdi işte 15'e geldim. Elimde 15 tabak kaldı. 2 ile 3 5'in katı gibi, hani 2'nin katı ve 3'ün katı 5'in katı gibi düşünün. O şekilde vermeye çalışın. İşte 9'a 6.
Şimdi arkadaşlar şunu 6 arttırabilirsin. Bunu da 6 azaltabiliyorsun çünkü. Mesela 15'e karışma. Hani öyle yapabiliyorsun. Şimdi bunu mesela 6 arttır gibi düşün. Ama bunu 6 azaltamıyorsun. O yüzden 15 ile ilgili ihtimaller bitti. Hani o şekilde yürümek zorundayız. O şekilde yürümezsek sıkıntı oluyor çünkü. Peki. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Bu sefer 10 olsun, 10 olsun. 5'in katına 20 kaldı. 5'in katına 20 kaldıysa her birine mesela ikişerden düşünmüş ol şey. 5'in katına 20 kaldı. Her birine 4'erden düşünmüş olsak burası 12, burası da 8 gibi paylaşabiliriz. Şimdi bu mesela 6 azalır. Bu 6 artar. Bunda sorun yok. Bu 10 değişmez mesela. Şimdi mesela bu 6 azalsa bu 6 artar mesela. Şöyle olur. Gene tutuyor. 30'u tutturabiliyorum. Yani dikkat edin. Onlara dikkat edin. Zaten esas mesele o. Onun dışında başka yapabiliyor muyum? Yok. Başka bununla ilgili bir şey yapamıyorum. Şimdi 5'i düşünelim. O 5'in katı yani 2 ve 3'ün katı 5'in katına 25 kalıyor. O zaman 5'er 5'erden 15'e 10 diye düşünelim. Şimdi şu 6 azalsın mesela arkadaşlar. 6 azalsın. Bu da 6 artsın. 5 de değişmesin. Bu mesela 6 azalsın. Bu da 6 artsın. Değişmesin gibi ihtimaller yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani buralardan yürümek zorundayız. Şimdi başka bir şey olabilir mi? Başka bir şey olabilir mi? Sanki başka da bir şey yapma ihtimalimiz çok da kalmadı. Şunu 6 azaltsak mesela. Şunu 6 azaltsak 3. Şunu 6 arttırsak 22. Ve şöyle sanki bu da bir ihtimal olarak devreye giriyor. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar 11 tane böyle farklı şekilde seçim yapabiliyor. Ama şu B ve yani beyaz ve sarının 2 ve 3'ün katı 6'nın katı biri 6 artan biri azalıyor muhabbetini kuramazsak ciddi anlamda sorun yaşayacağımız bir soru. Çünkü bayağı bir alternatif var. Bu sayıları da düşünmek zor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bence öncelikle şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Şurayı bilmiyorum. Oraya bir şey diyeyim. Oraya Y olsun. Şimdi arkadaşlar diyor ki ilk 2 saatindeki ortalama hızla son 2 saatindeki ortalama hız eşit. Arkadaşlar şunu biliyoruz ki ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman. Yani bunu hepimiz gayet net biliyoruz. Bilmiyorsak zaten soruyu çözemiyoruz.
Şimdi şu birinci saatte şuradan şuraya geliyor. Yani aldığı yol şu ikisinin farkı. Yani y eksi 120 birinci saatte aldığı yol. İkinci saatte de arkadaşlar şuradan şuraya geliyor. O aldığı yolda şurası. Yani 120 eksi x toplam zaman 1, 1, 2 saat. Bu son 2'deki ortalama eşitmiş. Yani şurası aldığı yol şurası arkadaşlar. X eksi 25 ve son saatte de şurası yani 25'ten 0 25. Ama son 2 saat yine süre 2. Şunlar birbirine eşit zaten. Şunlar da birbirini götürdü. Hatta şunlar da birbirini götürdü. Yani elimizde y eksi x eşittir x. Öbür tarafa attım. Y dediğimiz şey 2x. Yani şurası 2x'miş arkadaşlar. Toplam ortalama şöyleymiş. 50'ymiş. Toplam ortalama 50'ymiş. Peki. Toplam yol. Arkadaşlar 2x değil mi toplam yol? Çünkü buradan buraya aldığım yol toplam yol 2x. Peki toplam zamanım buradan buraya 4 saat değil mi? İşte soruyu bu şekilde çözmüş oluyoruz. 2x buradan 200, x de buradan 100. Dedik ki zaten bizden tam olarak 10 istiyor. Yani arkadaşlar burada çok güzel bir soru kurgulanmış ama zor bir soru değil. İlk 2 saatin ortalamasını buldum. Son 2 saatin ortalamasını eşitledim. Buradan bir bilgi buldum. Ardından da tüm ortalama 50 dediyse zaten soruyu bize bitirtmek istemiş. Evet arkadaşlar son sorumuz ve güzel bir soruyla finish yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar olasılıkta biliyorsunuz ki olasılıkta olay şu. Yani bizim yapmamız gereken şey şu. Tüm durum sayısı aşağı yazmak. İstenilen durum sayısını da yukarı. İstenilen durum. Şimdi arkadaşlar bizden genel itibariyle istediği şey şu. Bir kırmızı bir mavi. 6 tane kırmızı var. Birini istiyor, seçmem lazım. Kombinasyon bitmedi işim çarpı. 4 tane maviden de bir tane istiyor. Yani tüm durum, yani yapmak istediği ana şey bu aslında. Ama özel isteği şu. Seçtiğimiz mavilerin kırmızılardan büyük sayı çıkması. Mesela aşağıda 2 çıkıyorsa yukarıdan 1 gelebilir. Aşağıdan 3 geliyorsa 1 de gelebilir, 2 de gelebilir. Aşağıdan 4 geliyorsa 1 gelebilir. Yukarıdan 2 gelebilir. Yukarıdan 3 gelebilir. İşte aşağıdan 5 geliyorsa 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, bir de 4 gelebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani yukarısı için istenilen durum sayısı 10 tane. Ancak bunu tek tek yazmadan göremezsiniz. Yani o şartı sağlamak lazım. Aşağıdan seçtiğimiz yukarıdan büyük olsun istiyor. Peki. Arkadaşlar şimdi burası 10.
6'nın 1'i 6. Burası da 4. Şöyle sadeleştirdim 5. Şöyle sadeleştirdim 2. Yani 5 bölü 12 istenilen bizim için sorulan olasılığın sonucu. Yani bu da güzel bir soru ama zor bir soru değil. Sadece o olasılıktaki tüm durum ve istenilen durumu iyi algılamak gerekiyor. Üst için tek tek yazmaktan başka şansımız maalesef. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle özdebir Ocak ayında yapılan, herhalde 15 ile 22 Ocak arası tarihleriydi, yapılan TYT'nin özellikle matematik kısmındaki, yani ilk 30 soruyu çözdüm. Bu 3. parttı. 3. 10 sorulu kısımdı. Ben soruları gerçekten çok kaliteli buldum. Yani sorular özene seçilmiş ve ÖSYM'nin tarzına çok uygun diye düşünüyorum. Çünkü yani uzun gibi gözüken soruların çözümleri çok kısa ve zorlayıcı soru sayısı tam ÖSYM'deki gibiydi. O yüzden ben sınavı beğendim. Emeği geçen herkese de buradan teşekkür ediyorum. ayt kısmında düşünüyorum ama biraz şöyle AYT'yi biraz daha sonraya saklıyorum. Çünkü ayt için de biraz konu birikimi yapmanız gerekiyor. Şu an hazır değilseniz o sorular sizler için çok anlam ifade etmeyebilir. Deyip kanalıma abone olup bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten çok ama çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda kendinize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.